Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün meclisteki AKP'li milletvekillerine kesin emri verdi. Bu hayvan öldürme kanununu bir an önce geçirin. Sağ olsun AKP'li milletvekilleri de yumruk tokat meclisten bunu geçirmek için çabalamaya başladılar ve görüyorsunuz meclisimizden nasıl sahneler geliyor. Peki ne olacak bu kanun geçtiği zaman? AKP'li milletvekillerine söyleyeyim ben neler olacağını. Bir kere CHP yönetimi CHP'li belediyelerde biz bu hayvan öldürme yetkisini, emrini uygulamayacağız dedi. Peki ne yapacaksınız o zaman? Onların hapse atılması bile gündeme getiriliyor bazı milletvekilleri tarafından. Yani onları alacaksınız, onların yerine hayvan öldüren kayyımlar mı tayin edeceksiniz? Ne kadar güzel bir görüntü değil mi? İkincisi, ben size başka neler olacağını söyleyeyim. Hayvanları öldürmek üzere toplamak için gelecek bir takım insanlar. Mahallelerde insanlar, çoluk, çocuk, kadın direnecekler. Onları belki de sürükleye sürükleye götürecekler ve Türkiye'den bundan böyle dışarıya gidecek manzaralar bunlar olacak. Nedir burada? Devlet hayvanları öldürmeye çalışıyor. Memleketin vatandaşları, insanlar hayvanların öldürülmesine mani olmak için yollara yatıyorlar, kendilerini feda ediyorlar. Güzel bir şey mi bu? Bakın, Türkiye'nin dünyadaki böyle iyi kalmış birkaç imajından biri sokak hayvanlarına olan sevgisi. En sonunda Türkiye'nin yüzündeki bu son tebessümü, son gülümsemeyi de öldüreceksiniz. Evet sayın milletvekilleri, yapacağınız şey işte bundan ibaret.
ErtuğrulÖzkök'le Günün Yorumu.